Ay ay ya, şu otobüse tekrardan yol başına geçtik. Bu sefer Tekirdağ Kocaeli gidiyoruz. Aa, siz de mi buradan? Selamun aleyküm hemşerim. Bugün yine gördüğünüz gibi otobüs sürüyoruz. Şöyle bir çalıştıralım. Bunları da yakalım şöyle. Klimayı da açalım kardeş. Ve cam biraz şey olsun. <clears throat> Geldik arkadaşlar, oyun biraz sesini açalım. Tamam, yeter. Tamam. Şöyle biraz kornaya basalım da yolcular güzel bir şey olsun. Sıraya gelsinler, benim geldiğimi görsünler. Hop, buraya geldik, şöyle açalım kapılarımızı, atlayalım.
Saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Bir değişiklik yapmadım arkadaşlar otobüse.
İyi yolculuklar diler.
<laughs> Bugün çok kalabalığız herhalde. Rekor kırdık herhalde lan. 32 kişiyiz. Of, güzel be, güzel. Tamam. Hemen çalıştıralım. R'ye takalım vitesimizi, dönelim şöyle. Ondan sonra D'ye takak. Gelen birisi var mı arkadan? Yok. Var ama ben onu geçeceğim. Dur. Dur abi. Abi geçemedik lan. Şunu bir geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Aa, polis abi. Abi yani önüme kırdın ama ya. Senin ağzını ederim polis. Bak beni sinirlendirme. Yürü git ya. Mal gibi de freni var. Ay şey, sireni var. Geri zekalılar. <clears throat> Pardon arkadaşlar, biraz sinirim bozuldu. <clears throat> Veletlere telefon vermeyin yazanlar. Asıl siz veletsiniz. Yani bunu da açık açık söyleyeyim. <clears throat> Bir tane video, shorts video sattı. Telefon vermeyin. Yamuk ağızlar. Arkadaşlar biraz abone sayımız düşmüş, onun farkındayım. Daha da düşeceğini sanmıyorum ama. Şimdi tekrardan bakacağım abone sayıma. Allah pardon ya. Uf, gözümü kaşıyordum. Oğlum R'yi de almıyor anasını satayım. Bu nasıl bir direkt şeyse, vitesse. Bas şimdi. Arkadaşlar dün kart açılım videosu attım. Çok iyiydi. Ha, yürüyün. Konuşmayın ya. Dün çok iyi kartlar çıkmıştı hatırlıyorsanız. Onu da izleyin kesinlikle kanalımda.
Şöyle sinyal verelim sağa. Şöyle gidelim. Ondan sonra sinyalimizi kapatalım. Ben de frene bastım orada. Hızlıca gidiyoruz. <clears throat> Hemen Wi-Fi açtık ablam. Sen bilirsin. Tamam, güzel geçtik lan oradan kaza yapmadan, güzel. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Video kaç dakika? 3 3 3.50. Abi bas biraz ya. Neyse şu sağ sinyal verelim. <clears throat> Hadi görüşürüz abim, seni solladım. Tamam geç. <clears throat> Orta şeritten gitmeyi severiz. <clears throat> Az biraz daha konu. Abim. Ay ablam. Ablam mısın abim misin bilmiyorum da. Bir koltuk aldık ama. Yeni otobüs alacağız söz. Arkadaşlar ben bir tane kumbara aldım bugün. Onda paralar biriktiriyorum. En sonunda o kumbarayı açacağım. Direksiyon seti alacağım. İşte Logitech G29 muydu? G29 muydu? Onu alacağım. Ama çok fazla 200 sene geçecek galiba onu biriktirmek için parayı. Öyle 3 tane bayram geçecek. Onun 3-4 tane bayram geçecek üstünden. Param birikince alacağız inşallah. <laughs> O zaman daha çok videolarımız güzel olacak diye umuyorum. Daha çok izlenecek gibi hissediyorum. Evet arkadaşlar, şu perde açıldı. Hadi abi ya. <laughs> Yol bitiyor, ömür bitiyor ya. Ay yol bitmiyor, ömür bitiyor ya. Direksiyon da dönmüyor anasını. <laughs> Her şeye cevap veriyorum zaten. Ay. Kaç kilometre kaldı? 155 kilometreye ulaştık.
Şimdi ulaştık. Evet, 100 kilometreyle gidiyoruz şu anda. <clears throat> 105'e çıkmak üzereyiz. Çıktık. Artık rahatız. Ay pardon, Rams Park'tayız. Evet, değiliz de. Yanından geçiyoruz Rams Park'ın. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gösteremem ki. Neyse, boş ver. Şimdi arkadaşlar bakalım. <clears throat> Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu bizim için çok önemli. Eğer o direksiyon setinin param yeterse alacağım. Yani alırsam ne olacak biliyor musun? Artık otobüs videolarını onunla çekeceğim. Çok iyi olacak abi. Çok iyi izleneceğini, çok iyi like alacağını biliyorum. Çünkü genelde direksiyon seti videoları aşırı iyi like atıyor, likelanıyor ve izleniyor. Ben de onları araştırıyorum şimdiden. Hani vites ayrı satılıyor diye duydum. Onu da alırız. Vites 3000 lira, 2000 lira mıydı? Öyle bir şey civarıydı. Ama neyse, onu sonra konuşuruz. 130 kilometremiz kaldı. <clears throat> Selam. Ama bak, benimle aynı otobüs kullanıyor. Gariban. <clears throat> Bir selam verdim. Bizim otobüsümüz daha konforlu. Bak bir de şuraya. Ben dur gösteremiyorum da. Altı göster. Yanı gösteriyor. Ha bak. Şurada gözlük ve Zux yazan bir bardak var. Bak bak bak. Beni geçirsin ha. Gel gel. <clears throat> Yarışa geldi arkadaşlar. Hadi. Ne turizm? Kalep. Kale pamuk. Öyle bir şeydi. Şunu açak. Benzinliğe gerek yok. Gidek direkt. Ama orada bir şov yapabiliriz. Şov yapmak için girdim. Şov derken ne şovundan bahsediyorum? Hadi. <clears throat> Hadi. Lan. Tamam, son anda kurtardık arkadaşlar. Çok riskliydi. Bak yarışa geldim. Benim buraya girdiğimi gördüm o. Çakal yani. Mal dedim yanlışlıkla, pardon. Özür dilerim. Çakal benim burada girdiğimi gördü. Şimdi intikam alalım gel. Selamun aleyküm. <laughs> Yarışıyoruz lan adamla. Artık beni geçemez ama. Şöyle bir ikram yapalım. Aldık ya. Hiç vallahi molada da duramam. Ben direkt basıyorum. Videolar zaten kısa sürüyor. <laughs> Önceden ilk videolarımda, otobüs videolarının ilk videolarında kısalta kısalta yapıyordum. Ve uzata uzata yapıyordum. Şimdi biraz kısalta kısalta yapıyorum. Ama neden kısalta? Yok. Oğlum. Öyle bir şey yok ya aslında. Önceden biraz yavaş gidiyordu. Ben buna bir ayar çektim. Hızlı gidiyor artık. O yüzden hemen geliyoruz. 60 kilometremiz, yani geçtik 60 kilometreyi. Nereye gittiğini anlamadım. Her gördüğüm otobüse artık korna çalacağım arkadaşlar. <laughs> Allah.
Sağdan çıkın.
Bana oyun kasıyor. Yağmurlu havada oyun kasıyor ya. Arkadan araba gelmiyorsa hızlıca geç. <coughs> Evet, 40, 45 kilometreye ulaşmadık. Şimdi ulaşacağız. Ulaştık. Geçtik bile. <coughs> Hızlıca geldik ya, ben böyle hayal etmiyordum. Ben daha 5 dakika önce videoya başladığımı zannediyorum ya. Video olmuş 11 dakika. Lan lan dönsene. Bu nasıl direksiyon anasını? Neyse, direksiyon seti aldığımda en azından kurtulmuş olacağız. Ve telefonumda çok yer kaplamayacak. Ama belki bundan da video çekebiliyoruz ha. Güzel olabilir. Bunu para yatırıp yine otobüsler mi alsam acaba? Öyle bir şey düşünüyorum da. <clears throat> Öyle de olabilir aslında lan. Güzel olur. En azından bu dandik otobüsten kurtulmuş olur. Dandik dediğime bakmayın. Çok emeğim var üstünde.
<coughs> Çok emeğim var. Efe Turizm. Efe Turizm. Ben de Kamil Koç.
Varış noktasına ulaştınız.
Selamun aleyküm, geldim. Geldik. Evet, burada da yolculuğumuzu bitirdik. Hop. Dur lan. Keşke otobüsten ne kadar hızlı ve rahat olabileceğini daha göstereyim. Abim siz demiyorsunuz ki ya. Ben usta şoförüm. Ben usta şoförüm. Bir dur. Arkadaşlar başka videoda görüşmek üzere. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.